seni anlatabilmek senin. İyi çocuklara, kahramanlara seni anlatabilmek senin. Namussuza, halden bilmeze, kahpe yalana, art arda kaç zemheri, kurt uyur, koş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyuyamadım Kaç leylim bahar Hasretinden prangalar eskittim Saçlarına kan güller takayım Bir o yana, bir bu yana Seni bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara, akan yıldıza Bir kipri çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin Yitirmiş öpücükleri Payı yok apansız inen akşamlardan Bir kadeh Bir cigara dalıp gidene Seni anlatabilsem seni Yokluğun Cehennemin öbür adıdır üşüyorum Kapama gözlerini Kapama Sen anlatabilsem seni Gökyüzündeki yıldızlara Cimlendi sabaha, sonbahara, çocuklara, kuşlara seni anlatabilsem sen, anlatabilsem.